Kurban Bayramı artık yaklaşıyor. Önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Kurban Bayramı hem esnaf sanatkar açısından hem de ülkemiz açısından inşallah kazasız belasız tamamlanır.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Kurban Bayramı'nda kurbanlık satışları ve bayram alışverişleriyle birlikte piyasaya yaklaşık 300-350 milyar lira arasında paranın girmesini tahmin ettiklerini söyledi. Palandöken, Kurban Bayramı artık yaklaşıyor. Önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nın hem esnaf açısından hem de ülkemiz açısından inşallah kazasız belasız tamamlanmasını diliyoruz. Kurban Bayramı denince en başta hayvanlar kesilecek, vecibeler yerine getirilecek. Hayvan pazarlarında bir hareketlilik başladı. Dolayısıyla bu yıl kesilmesi düşünülen kurbanlık sayısı geçen yıllara göre örnek verecek olursak 3 milyona yakın küçük baş, 1 milyon dolayında da büyük baş hayvan olacak. Bu önemli çünkü kurbanlar bu yıl biraz daha pahalı. Çünkü etin fiyatında da önemli bir artış var dedi.
Tabii Kurban Bayramı deyince en başta kesilecek, vecibeler yerine getirilecek hayvan pazarlarında bir hareketlilik başladı. Dolayısıyla bu yıl kesilmesi düşünülen geçen yıllara göre örneklersek 3 milyona yakın küçükbaş, yine 800-900 bin, 1 milyon dolayında da büyükbaş hayvan kesimi olacak. Ya bu önemli çünkü kurbanlar bu yıl biraz daha pahalı. Çünkü etin fiyatıyla da biliyorsunuz önemli bir fiyat yüksekliği var. Ancak sadece Kurban Bayramı'nda biliyorsunuz tatlılar olacak, misafirlikler olacak. Sektörün tamamı neredeyse esnaf sanatkarın hareketli olacak. Tatlısından böreğine gelecek misafirler ikram edilecek, çikolataları vesaireleri, çocukların bayram harçlıkları falan bir hareketlilik olacak. Burada da esnaf tabii yaklaşık 300-400 milyar liralık bir hasılat yapacak. Çocuklarınızı sevindireceksiniz, ayakkabı alacaksınız, bayramlıklar alınacak, imkanı olanlar. Tabii biz diliyoruz ki tüm halkımızın bu bayramları bayram sevinci içerisinde geçirsin.
Bu bayramda tatilin birleşmemesi sebebiyle vatandaşların kendi bulunduğu şehirleri canlandıracağını söyleyen Palandöken, bu yılın sürprizi okulların tatil olmasıyla birlikte bayram tatili süresi birleştiriliyor. Ama bu yıl bildiğiniz üzere tatil uzatılmadı. Çünkü burada imalat sektörü, sanayi sektörü önemli kayıplara uğruyordu. Şimdi yine memleketlerine gidecek olanlar, köylerine, tatil beldelerine gitmek isteyenler olacak. Ama ekseriyette insanlar bulundukları şehirlerde ikamet edeceklerdir dedi.
Bu yılın tabii sürprizi de okulların tatil olmasıyla birlikte süre sonunda birleştiriliyor bayramlar. Ama bu yıl bildiğiniz üzere tatil uzatılmadı. Çünkü burada İmalat sektörü, sanayi sektörü önemli kayıplara uğruyordu. Şimdi de yine memleketlerine gidecekler, köylerine, tatil beldelerine ama ekseriyet bulundukları şehirde ikamet edecekler. Çünkü Kurban Bayramlarında bildiğiniz üzere hareketlik yollarda, trafikte vesairede insanlar böyle bu problemlere girmek fazla istemiyor.